İstanbul'da bir mağaza açılışında davetliler mağazayı adeta talan etti. Ürünleri alabilmek için birbiriyle yarışan müşteriler izdihama neden oldu. Peki bu durum psikolojik olarak neyi yansıtıyor? İşte cevabı.
Yani hakikaten bir alışveriş furyası ve hastalık halinde bu devam eder oldu. Birçok toplum tarafından da gördüğümüz bir durum.
Asgari ücretin 1300 lira olması beklenen bu günlerde bazı sosyete kesim fiyatı 1500 liraya düşen ürünleri almak için mağazayı talan etti.
Hayatta yapmam. Bir de giyemeyen zavallılar var da onu düşünüyorum ben. Vicdana yani trilyarım da olsa vicdanım el vermez onu almaya.
Yüzlerce kişi kapıların açılmasıyla mağazaya hücum etti. Ürünler adeta kapanın elinde kaldı. Bu görüntüler en başta yağmalamayı andırsa da aslında bir mağazanın açılışında çekildi.
Dürtü kontrol sorunlarında çok fazla yaşanıyor bu alışverişle ilgili rahatsızlıklar.
Dünyaca ünlü bir marka ürünlerini görücüye çıkardı. Sadece özel davetlilerin girebildiği mağazada izdiham çıktı.
Bir rahatsızlık noktasında olacak insanların dolaplarında genelde hiç giymedikleri, hatta etiketleri üzerinde duran kıyafetlerin olduğunu da biliyoruz.
Özel davetliler arasında modacı Nur Yerlitaş ve şarkıcı Fatih Ürek de vardı.
Kendini özel hissettiriyor. Bu özel hissetmeyle birlikte zaten kişiler de o kendi özbenliklerini daha da yüksek tutmak için özellikle bu tip alışverişlere çok fazla yatkınlık gösteriyorlar. Özellikle bu yakın dönemlerde.
Müşteriler eline ne geçerse aldı. Ayakkabının teki olmasa bile.
Başka bir tekin yüksek ihtimalle pahalıya alıp da ya da yarı fiyatta verecekleri gibi bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden de çok daha farklı bir durum. Yani bu dürtü kontrolünden çok daha farklı bir rahatsızlık noktası gibi görülüyor.
Genellikle marka alıyorum yani nedense.
O olmazsa olmaz diyor musunuz? Yani.
Diyorum.
Uzmanlar bu alışveriş takıntısını narsistik kişilik bozukluğuyla açıklıyor.
Ve bizlerin içinde bulunan narsistik, yani kendimizi beğenmiş tarafını da ortaya çıkarttıkları için de çok fazla dikkat çeker hale geldi bunlar. Çok önem vermeye başladık çünkü toplum olarak bunu işte giyim, kuşam, takı, mücevher haberlerde de çok fazla çıkıyor. Şu şu kadarlık bir şey aldı, bu kadarlık kıyafet giyiyor diye sürekli görüyoruz aslında. Hatta kendi internet sitelerinden ya da Instagram hesaplarından da çok fazla çıkartıyorlar. Reklam amaçlı da bunları yaptıkları oluyor. Büyük mağazaların zaten o...